Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Soru soruldu. Bir saat tefekkür, bir sene nafile ibadetten hayırlıdır sözü hadis midir? Bu söz genelde tasavvuf kitaplarında, tasavvuf kaynaklarında geçmektedir. Çokça dile getirilmektedir. Ve insanlar da bu söz hadis midir, değil midir? Ya da Peygamberimiz böyle bir şey söylemiş midir, söylememiş midir? Hiç önem vermezler. Hadis yazar. Kaynakların altında hadis yazar. Ama bu hadis sahih midir, değil midir, senedi nedir? Kimse araştırmaz. Ancak hadis alimleri, bu işin uzmanları bu hadisin uydurma olduğunu, bu sözün uydurma olduğunu ve Peygamberimize ait bir söz olmadığını dile getirmişlerdir. Bu hususta gerekli bilgileri elde etmek isteyenler, yani sahih açıklamaları, senedi, bu sözün senedinin olmadığı hakkındaki kaynak verilen bilgileri tam manasıyla öğrenmek isteyenler uydurma hadislerin yer aldığı eserlerden faydalanabilirler. Ama şunu bilmeleri gerekir ki bu peygamberimize ait bir söz değildir.